Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Amr Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan Deli Aga'dan <laughs> kaçacağız arkadaşlar. Gerçekten efsane bir oyuna benziyor arkadaşlar. Girdim ve direkt arkadaşlar yardırıyoruz yani arkadaşlar. Bu arada daha fazla bu tarz böyle arkadaşlar Türk yapımı, aga yapımı arkadaşlar, has ve has aga yapımı arkadaşlar haritalar istiyorsanız aşağıdan diye beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar oyunun ismi Deli Aga'dan <laughs> abi gözünü seveyim arkadaşlar. Deli Aga'dan kurtul ne ya. Vallahi arkadaşlar bugün kendimden kaçacağım ama benim deli halimden kaçacağım. Deliyim ha ha. <laughs> Bu tip ne yap gözünü seveyim, zombi. Zombi aga. Zombi aga olmuş abi, gözünü seveyim. Burada da arkadaşlar bizim aga plaketimiz var. Burada da yakında diyor. Mario olabiliyor mu? Ama abi <laughs> çok güzel. Vallahi Mario oldu. Bir dakika, Minecraft. Steve olabiliyor muyum? Stevie. Bu arada bir şey olduktan sonra sanırsam diğerini olamıyoruz abi. Neyse Mario devam edelim abi. Vallahi kafa atarım herkese. Şimdi arkadaşlar bu arada gidelim. Bu arada ne diyor buradan? Aga delirdi, çabuk buradan <laughs> kaç diyor. Abi vallahi kedim daha yalnız arkadaş. Kedimin hiçbir şey umurunda değil gibi duruyor orada. Abi kaçalım. Bu arada arkadaşlar daha fazla dediğim gibi bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve zil arkadaşı unutmayın abim. Abi bir dakika. Kırmızı aynen. Abi aga taktiği yapıyoruz abi. Bakıyorum. Yok. Abi aga. Bir dakika şeydi. En sağ yok. En sağ bir soluydu herhalde. Ondan sonra bir dakika şey olacağım. Steve olacağım. Steve. Steve olmak istiyorum. Şuradan bir Steve. Abi gözünü seveyim. Abi sürekli ölüyorum. Agalar harita nasıl? Harita nasıl? Vallahi abi çok hoşuma gitti benim ya. Vallahi abi çok hoşuma gitti abi. Ama şu Steve'yi bir olabilirsem çok daha güzel olacak abi. Şuradan şöyle bir hop Steve'imizi alıyoruz abi. Aynen. Ölürsek de arkadaşlar bundan sonra artık Steve için geri dönmeyeceğim. Çünkü tahminimce bayağı bir ilerlemiş olacağız. Yani şimdi abi buradan sarı. Daha sonrasında buradan kırmızıydı aynen. En soldaki bir de aynen. Yardır abi. Niye diyor ki? Aferin aga, buradan çabuk, buradan çok hızlı olmalısın yoksa bastı bloklar yok. Abi yok oluyor mu? Abi gözünü seveyim. Kolay gelsin, kolay gelsin, tamam. Tebrik ederim, bu yapraklar kolayca kaçabilirsin diyor. Abi bu yapraklardan nasıl tırmanayım? Ah! Abi bir an düşeceğim. Abi çok yüksek gibi duruyor. Vallahi uyuz oldum şu anda. Abi nasıl bir yaprak, gözünü seveyim. Abi kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı, yardım. Evet, Stevie'yi aşağıya atabiliyorlar abi. <laughs> Stevie aşağıya at, gözünü seveyim abi. Stevie gitti aşağı düştü ya. Uyuz oldum. Stevie uyuz oldum. O değil, daha buraya yaprağı bayağı yüksek koymuş. İnsan böyle düşüyormuş gibi hissediyor ya. O değil de Stevie'nin kafası arkadaşlar kocaman olduğu için kafam sıkıştı. Arkadan da geldi beni böyle bir dürtükledi. Osurdum osurdum, bir şeyler yaptı, düştük abi. Aynen. Bu merdivenler yok olmuyor değil mi abi merdivenler? Ha, iyi tamam. Abi oha abi şunun tipe bakın abi. Kırmızılara basmadan hızlı ve ilerle çabuk diyor. Abi Evet iyi ki demedim. <laughs> İyi ki demedim yoksa. Ahmet neyse yardım. Abi Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İlk başta şey diyecektim abi. Abi bak orada zıplıyorsun bak, senin yüzünden öldüm. İnşallah ayağın kayar, kırmızıların içinde yuvarlanırsın. Gözünü seveyim ya. Abi 2 dakika değme. Vallahi oyun en başında şey diyecektim. Kırmızılardan geçmek bizim işimiz falan çok kolay diyecektim. 10 kere öldük ya. Diyor ki bu gizli bloklarda çabuk bul, kaçmanı az kal. Abi. Bir dakika, gizli blok. Abi gözünü seveyim, böyle de blok olmaz ki. Ay çıktım merdiven çıktım. Ay tam çıktım. Evet, kaçman az kaldı. Son bölüme yaklaştım, biraz daha hızlı diyor. Bir dakika, mavi mi? Aa, maviymiş, tamam. Yine mavi, tamam. Bence sarı. Sarı. Aynen. Nasıl bildim? Kırmızı. Kırmızı, bak iyi izleyin. Evet, kırmızı. Ve yardırıyoruz abi. Diyor ki aga hadi kurtuluyoruz, biraz daha hızlı ol diyor. Oğlum daha ne kadar hızlı <laughs> olayım? Lavlara değmiyoruz herhalde abi. O değil de piyanoya benzemiş abi ya. Piyanonun tuşları gibi olmuş ya. Abi sakın düşme, tamam. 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 Güzel. Şimdi Deli Aga geldi. Geldi bile, burayı geç, son parkur için hazırlan diyor. Abi gözün o değil de bir an yok olacak zannettim, panik yaptım ya. Burası çok uzun, başarabileceğini zannetmiyorum diyor hızdan. Abi ya bunu tekte geçerim abi ben. Ya bunlar çok basit parkur. Yok yok yok, şey oldu orada, oyun bug oldu arkadaşlar. Bir an oyun takıldı, ondan dolayı öyle düştüm. Bitirdim. Evet aga. Burada arkadaşlar oyundaki agalara da selam yolluyorum. Hepiniz adamın dibisiniz abi. Ve yalnız biraz arkadaşlar parkur kısa olmuş gibi ya. Vallahi arkadaşlar yalnız biraz parkur kısa olmuş gibi. O değil de bir dakika, bug buldum sanırsam daha demin. Bir öleceğim. İki kere biliyoruz. Bilerek öldük. Sanırsam parkurda bir bug var abi. Bir dakika, onu deneyeceğim şimdi. Şu hızla bir kere basıyorum. Tamam mı? Bakın şimdi. Hızlı bir kere daha basıyorum. Şöyle bir... Bak gitgide daha hızlı. Farkında mısınız galiba? Şöyle bir... Aa bak gördünüz mü? Daha da hızlandık. Şöyle bir şey yapıyorum abi. Bayağı basıyorum. Şu anda daha da hızlandık abi. Farkında mısınız? Aynı mıyız yoksa? Uyuz oldum. Uyuz oldum. Aynı mıyız? <laughs> Evet arkadaşlar. Abi gözünü seveyim. Abi yolun ortasında bekliyor bilerek. Uyuz oldum. Abi sakın. O değil de bir an arkadaşlar vallahi sevindim oradan. Evet, böyle şeyler olabilir abi. Bilerek öldük. <laughs> Abi uyuz oldum ya. Yalnız o değil de bayağı öldüm ya. O değil de. İlk başta hani öleceğim beklemiyordum. En sonda bu arada arkadaşlar hızlana böyle 10 kere geçtim. Bir an böyle hızlanacağım. Gerçekten çalışıyor zannettim. Bir an bug'ını buldum zannettim ama meğersem bug bulamamışım arkadaşlar. Orada da bir şey olduk yani. Yapacak bir şey yok abi. Bu tarz şeyler olur. Bu tarz şeyler olur abi. O değil de ben neden gerildim şu anda? Vallahi gerildim. Yine buradan düşeceğim diye gerildim. Aha, buraya mı gireceğiz? Vallahi ben ölecek. Abi girdim. Ah ah!
Başlatma sakın başlatma. Başlatma. Aa! Abi uyuz oldum ya. Direkt ışınla da aşağıya attı abi. Var bir troll yapmış orayı yalnız ha. O çok uyuz verici bir şey normalde. Neyse sıkıntı yok abi. Bunlar basit yerler zaten. Şöyle hafif yaklaşıyoruz burayı. Böyle. Böyle. Şöyle. Abi sen... Abi uyuz oldum ya. Vallahi çok uyuz oldum ya. Abi uyuz oldum. Bitiremedim parkuru bir saattir ya. Orada leş gibi bir yer blok var abi. Ona atlayamıyorum ya. Vallahi uyuz oldum şu anda. Harbi diyorum uyuz oldum abi. Bak şuraya atlamak sıkıntı bir... Bak abi... <sighs> Evet. Parkuru bitirdik. Tekrar. <laughs> Uyuz oldum abi. Bu nasıl bir şeydir böyle ya? Herkes bitirdi, tek ben arkada kaldım. Bekleyin benden. O değil de abi. Bir dakika buradan şöyle geç. Tamam burası kolay da bak şurası. Buradan böyle atla. Oradan böyle atlayacağız. Hop. Aynen. Tamam. Ben de abuk sabuk şeyler deniyorum. Abi sakın düşme. Bir an düştüm zaten. <gasps> Sakın sakın sakın. Tamam. Burada save falan filan var mı? Bu arada şu buna seç. Hat remover. Şapka siliciymiş bu. Aa bu nasıl bir tip, gözünü seveyim ya. Bu ne hız, o hız falan. Normal bir speedimize geri dönelim abi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz her bu tarz böyle bitiriş yerlerini ben arkadaşlar 1 milyonculuk şunların üzerine neden almıyor? Abi uyuz oldum, neden almıyor? Aa bunları alıyor. Şapkaları almıyor ama sanırsam. Vallahi uyuz oldum. 1 milyoncuyum, 1 milyoncuyum. 1 milyoncu şapka. Şapka 1 lira. Şapka 1 lira. Şapka 1 lira abi. Şapka 1 lira. Şapka 1 Robux. Şapka <laughs> bir tane. Şuriken atıyor kafamda. Gözünü seveyim, bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şekil şemaldir abi, o değil. Oha bu ne abi, gözünü seveyim. İlerle ilerle ilerle. Şuna bas. Uyuz oldum. Şuradan bir hız yapalım aynen. Şuradan sallanabiliyor muyuz salıncakta? Yok, salıncak çalışmıyor. Salıncak kırdınız mı? Ne yaptınız abi ya? Şuradan bir... Yok, bunları da alamıyoruz. Abi insan bir çalışan bir şey koyar böyle. Gözünü seveyim. Bari banyo bir dakika şu. Şunu şey yapabiliyor muyuz? Kendimizi boyayabiliyor muyuz? Yok, kendimizi de boyayamıyoruz abi. Aa, boyayabiliyormuş. Aa, kendimizi boyayabiliyorum. Kırmızı yapacağım kendim. Aynen. Kırmızı. Kıpkırmızı oldum abi. Şurada da bir şöyle bir banyomuzun içine girelim. Neyse arkadaşlar, o zaman akşam videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla akşam bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan diye beğenmeyi. Kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve zil işaretini unutmayın arkadaşlar. Daha da fazla bu tarz böyle Türk yapımı oyunlar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve eğer Türk yapımı oyun yaparsanız eğer arkadaşlar hem açıklamada arkadaşlar mail adresim var. Açıklamada mail adresimiz var ve ayrıyetten arkadaşlar Instagram var. Instagram'dan atarsanız çok daha rahat görebilirim arkadaşlar. Mesajlara cevap veremiyorum ama mesajların %99'unu görüyorum yani. Oradan haritalarınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Ben de bakıp hani güzelse biraz da arkadaşlar böyle uzun yaparsanız tabii daha da güzel olur. Bu bayağı hani böyle ağzımızda damağımızda kaldı gibi öyle bir cümle vardı. Umarım tutmuştur.
Yani yaparsanız daha da güzel olur. Oradan atabilirsiniz. Hepinizi seviyorsa unutmayın ve abi bu tip ne, bu şekil şemaller ne, gözünü seveyim ya. Vallahi kendimi aşağıya atasım geldi abi. Ve hoşçakalın.